Ne güzel seni sevmek böyle uzaktan ve seni düşünmek bir çocuk hevesiyle her sabah yeniden ezan sesiyle Müslüman Müslüman uyanan şehir bir Selçuklu nakışında seni bulmak ne güzel ne güzel seni duymak bir ney sesinde Şemsizivasi'nin mübarek türbesinde. Kandil kandil yanan şehir. Türkülerin, halayların çağırır ben uzaktan. Yüreğim hep mısmıl ırmak gibi tertemiz. Nerede çifte minaremiz, gök medresemiz? Sımsıcak dualarla mazi anan şehir. Alaca karanlıkta yoksul kanılar, Ağlar inim inim senin yerine, Tozlu sokaklarına, Kerpiçten evlerine, Bakarak kendinden utanan şehir. Tozunla, toprağınla, Yoksul kanılarınla, Yılın altı ayında yağıp duran karınla, Ve soğuk sularınla, Serin rüzgarlarınla, Gözümde tütüyorsun can şehir. Bir gün bir derviş gibi çıkıp gelirsem eğer görürsem bir daha gönül gözüyle seni anla bir rüzgar gibi yüreğimden geçeni. Ve sonra anam gibi sar beni sultan şehir. Ve sonra anam gibi sar beni sultan şehir. Müzik